Merhaba, ben Doktor Nurcan Gül BALIK, B H T Tema Klinik Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Bugün size ek gıdaya geçişte yapılan bazı hatalardan bahsetmek istiyorum. Sevgili anneler, biliyorum ki çocuklarımız için en iyi şeyi yapmak istiyoruz. En iyi şekilde beslemek istiyoruz. Ee, eğer çocuğumuz anne sütü alıyorsa ilk altı ay boyunca anne sütü almasını istiyoruz. Bir sebepten dolayı anne sütü yoksa e, formüla mamalar dediğimiz e, sütlerle devam etmenizi istiyoruz. Ek gıdaya geçişte yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi ek gıdaya geçiş zamanı. altı aydan önce kesinlikle anne sütü veya dediğim gibi e, mama dışında hiçbir şey vermiyoruz. altıncı ayda yaptığımız ikinci hatamız porsiyon sayısı. Ben biliyorum ki bütün anneler heyecanla ek gıdaya geçmeyi bekliyorlar. Ee, ama ben hastalarıma da söylüyorum, ek gıdaya geçmek demek onlara kase kase çorbalar içirmek demek değil. Bir takım basamaklardan geçerek ek gıdayı vereceğiz. Birinci basamağımız sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği ve porsiyon sayımız da bir kaşığı geçmeyecek. Daha sonra iki çorba kaşığı ve gittikçe artıracağız. Besinleri hazırlarken de şunlara dikkat edeceğiz. Bebeklerimizin yutma refleksi henüz oluşmadığı için ilk seçeceğimiz, ilk tercih edeceğimiz gıdalarımız anne sütü ya da mama gibi sulu olmasına dikkat edeceğiz. Daha sonra biraz pürtüklü hale getireceğiz. Daha sonra da katılaştıracağız. Yani bu aşamayı çocuğun yutma ve öğürme refleksine göre düzenleyin ama her öğürdüğünde de kus, kusacak diye korkmayın ya da genzine kaçacak diye korkmayın. Buna dikkat edin. Anne sütünün çok önemli olduğuna değindim. Sabah sütümüz çok önemli. Eğer kahvaltı vereceksek anne sütünden sonra bunu tercih edeceğiz. Yani sabah sütünün verdikten sonra kahvaltı tercih edeceğiz. Dediğim gibi bir çorba kaşığıyla başlayacağız. Gittikçe artıracağız ama bir kaseye asla çıkartmayacağız. Sevgili anneler, şunu unutmayın. Bebeklerimizin midesi çok küçük. Bizim gibi değil. Ee, İnsanları karşılaştırarak ya da büyüklerimizin söylediğinin etkisinde kalarak kase kase çorba yemesi lütfen beklemeyelim. Artıracağız derken de dokuzuncu aya kadar bu yine bir kaseye bile çıkmıyor. Yani üç kaşık bile yetiyor çocuklarımıza. Bunu göz ardı etmeyeceğiz. iki öğünle başlayacağız. dokuzuncu aya geldiği zaman üç öğüne geçeceğiz. Öğün sayımız böyle. Peki neyle başlayacağız? Benim ilk tercihim kahvaltıda yoğurt ve meyve püresi. Bu şekilde başlayabilirsiniz. En önemli bir şeyi unuttum bu hususta. Lütfen ve lütfen çocuklarınıza bir yaşına kadar asla tuz ve şeker vermeyin.
Çünkü bu yaşta vereceğiniz tuz ve şeker çocuğumuzun ileriki yaşlarda şeker hastalığına ya da tansiyon hastalığına yakalanma riskinin arttığı, arterioskleroz dediğimiz damar hastalıklarının gelişimine neden olduğu bugün tıbben bilinmekte. Elbette ki biz çocuklarımız için çok çok iyi şeyler yapmak istiyoruz. O zaman en başından başlayarak onları sağlıklı bir geleceğe hazırlayalım. Bu bizim elimizde. Çünkü bizim çocuklarımız biz ne verirsek yiyor, neye alıştırırsak o şekilde gidiyor. O zaman bir anne baba olarak en büyük sorumluluğumuz çocuğumuzu doğru bir şekilde beslemek. Demin söylediğim gibi şeker ve tuzdan uzak duracağız dedim. Bizim toplumumuzda en yaygın olarak yapılan hatalardan bir tanesi bisküviler. Lütfen bisküvilerden uzak duralım. Anne sütünü tattıysanız tatsız tuzsuz olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden şekerli gıdalardan da uzak duralım. En başta pekmez geliyor. Çünkü anneler pekmezin çok faydalı olduğunu düşünüyor. Ama lütfen bir yaşına kadar bu tür gıdaları vermeyelim. Demin de dediğim gibi tercihimiz yoğurt ve meyve püresiyle olsun. Sevgili anneler, ek gıdaya başladığımız zaman birçok anneden duyuyorum ki anne sütünün azaldığını ya da bittiğini görüyoruz. Oysa ki bizim anne sütüne iki yaşına kadar ihtiyacımız var. Ek gıda verdim, anne sütü bitti, böyle bir şey yok. Lütfen anne sütünün her zaman bebeğimiz için birinci planda olduğunu ilk bir yılda unutmayalım. Ve bu açıdan da ek gıdaya başlandıktan sonra özellikle beynimize şu emri vermeyelim. Çocuğum besleniyor, artık anne sütüne ihtiyaç yok. Hayır, anne sütüne ihtiyacımız var. Hele ilk bir yılda çok çok ihtiyacımız var. Porsiyon sayılarını düşünerek yine anne sütünün birinci olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Gıdaları seçerken ve hazırlarken dikkat etmenizi istediğim bazı hususlar var. Burada başta yumurta geliyor. Lütfen yumurtayı sekizinci ay bitmeden ve özellikle sarısı, beyazı da değil. Çünkü biz beyazını birinci yaştan sonra izin veriyoruz. Sarısıyla başlıyoruz ama ben altıncı aydan sonra yumurta veren anneler görüyorum. Lütfen yumurtayı sekizinci ay bittikten sonra başlayalım. Çeyrek olarak başlayalım, gün aşırı başlayalım. Üzerine bunu vurgulamak istedim. Eti yedinci aya doğru başlayalım. E, avucunun içi kadar et yemesi yeterli olacak çocuğumuzun. Besinleri seçerken e, mevsimine uygun besinler olmasına dikkat edelim. E, biliyorsunuz hormonlu şeylerden uzak durmamızı istiyoruz. Mümkün mertebe e, o güne uygun, mevsimine uygun sebze ve meyveleri tercih edelim. Kuzucuklarımı size emanet ediyorum. Güzel bir şekilde beslemenizi istiyorum. Sağlıkla kalın.